Devam ediyoruz sevgili seyirciler. Biraz önce sürpriz kadro var dedim. Beşiktaş'ın ilk 11'i yarın akşam Fenerbahçe ile oynayacağı zor derbi maçı. Her derbi çok zordur. Fenerbahçe'nin ve Beşiktaş'ın adı yeter. Böylesine önemli bir maçı seyrettirecekler bize. Çok heyecanlıyız gerçekten de. Maç 21'de başlayacak. Biz de saat maç biter bitmez, derbi biter bitmez bu masada olacağız sevgili seyirciler.
Ertem.
Şimdi bir şey söyleyeyim, çok özür diliyorum. Bir başsağlığı dilemek istiyorum.
Evet.
Abdullah Çevirim arkadaşım, eski Fener Gençler Birliği,
Evet. Allah rahmet eylesin.
Mekanı
evet,
Allah rahmet eylesin.
cennet olsun.
Fenerbahçeli canım benim.
Mekanı cennet olsun.
Nur içinde yatsın, toprağı bol
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
olsun.
Büyük futbolcuydu değil mi?
Ailesini aynen öyle, çok iyiydi.
Evet.
Aynı
Büyük futbolcu.
Çok da iyi insandı. Ailesine sabır diliyorum. Nur içinde yatsın.
şekilde de sevgili kardeşim,
Evet.
Başımız sağ olsun.
aynı şekilde Ali Gültekin'e de Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin
Evet, aynı şekilde
Sevenlerine
Ali'cim.
Ali
Başı sağ olsun aileye.
sabırlar,
Gültekin'e de.
Başı sağ olsun.
başı sağ olsun, başı sağ olsun,
Teyzemizin
Mekanı cennet olsun.
mekanı cennet olsun
mekanı cennet olsun.
Kıymetli annesinin
teyzemizin de.
Evet.
Ertemciğim, şu Beşiktaş'la ilgili bir konuya çok 15 saniye bir şey.
mekanı cennet olsun.
Eğer Şenol Güneş sezon sonuna kadar Beşiktaş'ta devam edecek. Oldu ki ayrıldı, Guti devam edecek. Hiç kimse arayışa girmesin.
Evet. Çok iyi.
Abi ben bir şey anlayamıyorum
Abi
Ben de sonuna kadar katılıyorum Sinan abiciğim.
Sinan ya. Şimdi siz bu Beşiktaş camiası Şenol Hoca'dan bir an önce kurtulmak mı istiyor?
hayır.
Ne oluyor ben anlamıyorum.
Kurtulmak istemiyor.
Mesela diyelim ki hani ben çok zor görüyorum ama Beşiktaş bir çıkış yaptı son 10 maçta.
Şenol abinin tercihi.
Galatasaray takıldı, Başakşehir bir şeyler oldu. Beşiktaş şampiyon oldu. Yine Şenol Güneş gidecek mi?
Yine gidecek. Yine gidiyor. Milli takımda çalışmak istiyor.
Ki niye? Kendi mi istiyor? He?
Ha, Şenol abi Beşiktaş'ta da istiyordu ama bir milli takım yeter. Burada da 3-4 sene yeter. Ha ben bana kalsa ben devam etmesini isterim.
Ha ya ben anlamıyorum yani yönetim gitmesini mi istiyor hocanın?
Ama
Hoca mı gitmek istiyor ben?
Apocuğum bu bir profesyonel bir hayat.
Tamam.
Kimse Şenol abiyi göndermiyor. Şenol abinin gitmesini kendi tercihidir tabii.
O zaman kendi gitmek istiyor öyle mi?
Kendi, ama benim gönlüm
Haklıdır abi, haklıdır.
Beşiktaş beni kovmadan bir yere gitmem diyor, demeç veriyor.
abi bu bir şeydir ya.
Ama şöyle bir şey var.
Abi bu bir dönemdir bu yani.
Şimdi sen ya, hazırlığıyla
Bir tercih meselesidir.
Hatta mı?
Avrupa'sıyla ki hep şampiyonluğa oynuyor Beşiktaş.
Ha.
Düşünsene sene bir sezonda dünya kadar maç var. 34 tane maç var.
Tamam.
Anlatabiliyor muyum?
Evet.
İçeride dışarıda falan.
Ne güzel işte.
Tabii tamam da ama neticede ne olursa olsun yani.
Milli takım için ideal.
Milli takımda senede 10 tane maç var abi.
İdeal Şenol abi.
Sinan
Ha ama
Anladın mı?
abi manşeti verdi.
Yaş itibariyle
Şenol Güneş giderse Guti Hernandez devam
Ama
65-66 yaşında.
edecek. Beşiktaş'ta eğer Şenol Güneş Beşiktaş'tan ayrılırsa Guti devam edecekmiş.
benim yine gönlüm keşke Şenol abi uzun yıllar devam etsin ama dediğin gibi şimdi milli takım hepimiz için şey abi, milli takım çok güzel bir yer, çalışma ortamı.
Abi haklıdır.
Özür diliyorum. Gökmen abinin sözünü kestim ben.
Haklıdır.
Özür dilerim.
Şenol Güneş haklıdır milli takıma
Yok tamam.
Yok hayır, Gökmen abinin sözünü kestim.
gitmek.
Özür diliyorum.
Tamam canım kardeşim, tamam.
Buyurun buyurun Gökmen abi buyurun.
Yok tamam.
Yo bitirdi de Gökmen abi ya.
Bitirdin mi?
Tamam bitirdim canım, sağ olasın.
Bitirmişti.
Eğer kestiysem özür dilerim.
Teşekkür ederim. Yok.
Sercan Dikme telefon attığımızda son dakika diye verelim.
Eyvah.
Sevgili seyirciler, sıcak gelişme var. Beşiktaş'ın 11'i ekrana gelecek. Daha doğrusu anlatacak Beşiktaş'ın 11'ini. Sevgili Sercan Dikme, bugüne kadar sen ve Ertan'ın verdiği kadrolar hiç yanlış çıkmadı. Beşiktaş'ın derbi kadrosuyla başlayalım. Şu anda Türkiye'nin Beşiktaşlı taraftarların beklediği bu. Herhalde sürpriz var. Kadroda sürpriz var, öyle mi?
Evet Ertem Şener, iyi yayınlar, kolay gelsin. Yaklaşık bir hafta boyunca konuştuğumuz, üzerine sohbetler gerçekleştirdiğimiz Beşiktaş 11'inin çok farklı bir şekilde yarınki maça çıkacağı hakkında istihbarat aldık. İlk olarak şununla başlayalım. Ricardo Quaresma en çok konuşulan konuydu. Oynayacak mı, oynamayacak mı? Hatta bir ay öncesinde Beşiktaş'tan ayrılacak mı, ayrılmayacak mı? Çok fazla speküle edilmişti ancak Beşiktaş'ta kaldı ve Beşiktaş forması giymeye devam ediyor. Ancak yarınki maçta özel haber olarak duyuralım. Şenol Hoca Portekiz'de yıldız futbolcu Ricardo Quaresma'yı Fenerbahçe derbisinde, artık bugün diyebiliriz, bugünkü Fenerbahçe derbisinde ilk 11'de oynatmayı düşünmüyor. Yedekler arasında olmasını bekliyoruz biz Ricardo Quaresma'nın. İlk haber bununla başlayalım ve son maçta Güven Yalçın da ilk 11'deydi. Ancak Şenol Hoca Güven'i de yedekler arasında başlatacak. Nedeni şu, yaşından dolayı biraz tecrübesiz olduğunu düşünüyor ve özellikle son 15-20 dakikalık bölümde, maçın 90 dakikanın son 15-20 dakikalık bölümünde bir hücum silahı olarak düşünüyor. Hem Güven Yalçın'ı hem de Ricardo Quaresma'yı. Sosyal medyada ve tribünlerde Quaresma'ya tepkiler vardı, tepki gösteren taraftarlar vardı. O nedenle de bu kararı almasında önemli bir etken olarak vurgulanıyor. Ricardo Quaresma'nın yarınki maçta yedek başlayabileceğini söyleyelim. İlk 11 ile devam edelim dilerseniz.
Bir saniye Sercan. Sercan Dikme Beşiktaş'ın ilk 11'ini açıklayacak ama gecenin haberi bu, altta da verecek şu anda yönetmenim. Ricardo Quaresma ve Güven yedekler arasında. Tamam, Güven bir kenara koyuyoruz ama Quaresma bütün Beşiktaş taraftarların beklediği bir isimdi. Quaresma yedekler arasında. İlk 11'i hemen alalım senden. Kalede Karius.
Kalede Karius, ekranlara da yansıyacak şimdi Ertem Şener. Savunma dörtlüsü şöyle: Şenol Hoca'nın kafasında planladığı Gökhan Gönül sağ bekte, stoperlerde Vida ve Mirel, sol bekte Adriano. Evet, Adriano belki sürpriz olarak karşılanabilir. Hemen devam edeyim. Orta sahanın ortasında son 3-4 haftalık maç periyodunda oynamıştı. Atiba ve Dorukhan ikilisi oynayacak. Atiba Hutchinson ve Dorukhan Toköz. Orta sahanın sağ tarafında Jermaine Lens, sol tarafında Caner Erkin, işte ekranlara da yansıyor. Caner Erkin'i oynatmasının nedeni şu: Fenerbahçe'de Moses ilk 11'de oynayacağı düşünülüyor. Şenol Hoca da bunu düşünüyor. Şenol Hoca da kafasında oynuyor.
Moses.
Moses'ı orada durdurabilmek adına savunma özelliği Ricardo Quaresma'ya oranla bir tık, hatta iki tık daha iyi olan Caner Erkin'i oynatacak orada.
10 tık hatta. Evet.
Evet. Caner Erkin 10 numarada Kagawa, Beşiktaş'ın Japon yıldızı. Adem Ljajic bildiğiniz gibi köşe gönderine gol sevincinde tekme atmış ve sarı kart cezası sebebiyle oynayamayacak.
Cezalı, evet cezalı.
Kagawa yarın ilk 11'de Beşiktaşlı taraftarlara bu mutlu haberi verelim. Çünkü olmasını istiyorlardı.
Forvet'te ise Burak Yılmaz'ı bekliyoruz biz. Beşiktaş'ın Fenerbahçe karşısındaki muhtemel 11'i bu. Ufak bir not verelim. Şenol Hoca Beşiktaşlı futbolcularla bugün gün içerisinde son antrenmandan sonra yapmış olduğu toplantıda galibiyetten başka hiçbir şey düşünmemelerini istedi ve ufak bir not verdi, uyarıda bulundu. Tek isteği kırmızı kart olmaması. Beşiktaşlı futbolcuların Fenerbahçeli futbolculara oyunlarına gelmemesi, tırnak içerisinde söyleyeyim. Fenerbahçeli futbolcuların ortamı germeyi düşündüğünü ifade etti Beşiktaşlı futbolculara Şenol Hoca. İlk isteği bu. Biz kırmızı kart görmezsek Fenerbahçe'yi yeneriz diyor Şenol Güneş.
Sercan, sen yayına girmeden önce de söylemiştin arkadaşlarımıza. Şimdi içeriden de uyarıyorlar. Son 20 dakikada maçın gidişatına göre Ricardo Quaresma'yı oynatacak, öyle değil mi?
Evet, evet Ertem Şener.
Kalede Karius, savunmanın sağında Gökhan, solda Adriano, Miren, Vida stoperdeler. Atiba, Dorukhan, Kagawa, 10 numara Kagawa, Lens, Caner ve Burak Yılmaz. Eklemek istediğin başka bir şey var mı Sercan?
Teşekkür ederim Ertem Şener. İyi yayınlar, kolay gelsin.
Ben teşekkür ediyorum. Çok teşekkürler.
Şimdi ben şimdi Ertem tabii saygı duyarım.
Sezgin Gelmez bağlanacak birazdan. Fenerbahçe'nin 11'i de belli. Sürpriz var.
Hocanın bir bildiği vardır. Saygı duyarım yani düşüncesine. Ama ben ne olursa olsun içeride özellikle içeride ve şu kadroya baktığım zaman mutlaka Quaresma ile başlarım.
Hı hı.
Yani Quaresma belki B planıdır. B planıdır Quaresma ama ben Quaresma başlarım ama mesela beni en çok sevindiren tabii Adriano'nun oynaması. Adriano arkadan da çok iyi oyun kuruyor.
Hı hı.
Aynı şekilde ön tarafta Caner de iyi de toplar keser. Tabii Kagawa fizik olarak ne durumda tam herhalde iyi duruma gelmiştir. %60-%70'lere gelmiştir. Lens'in performansı burada çok önemli. Ama ben yine ne olursa olsun çok çabuk bir Quaresma hamlesi ikinci yarı falan filan da hemen başlarında falan bekliyorum. Beşiktaş'ın kadrosu iyi. Fenerbahçe'nin kadrosu geliyor mu?
Fenerbahçe'nin kadrosu için Sezgin Gelmez biraz önce bir istihbarat yapıyordu. Bağlanacak. Onu belirtelim. Hattımızda Sezgin Gelmez şu anda telefon hattımızda, bu defa dışarıda değil, kar altında değil, soğukta değil. Sezgin Gelmez, iyi akşamlar. Fenerbahçe'nin ilk 11'ini almışsın istihbaratında. Fenerbahçe'nin ilk 11'inde kimler var? Beşiktaş'ı gördün. Ricardo Quaresma yok. Yedekler arasında Kagawa 10 numara oynuyor. Benim merak ettiğim şu, Türkiye'nin Fenerbahçeli taraftarların merak ettiği Zenit maçında belinden bir sakatlığı vardı, hatırlayacaksın Hasan Ali'nin. Hasan Ali ilk 11'de mi? Forvet'te kim var? Kimler oynayacak? Tolgay 11'de mi? Merak edilen soru bu.
Hemen soruları cevaplayayım. 11'e vermeden o zaman önce soruları cevaplandırayım. Hasan Ali oynuyor, Tolgay oynuyor, Forvet'te de Soldado oynayacak. Bugün son yapılan antrenmanda 3 futbolcu vardı.
Hasan Ali oynuyor, Tolgay oynuyor, Forvet'te Soldado. En çok merak edilen Hasan Ali oynuyor, Tolgay oynuyor ilk 11'de, Forvet'te Soldado.
Soldado.
Evet.
11'den önce şunları vereyim ben. Bugün son yapılan idmanda 3 futbolcunun durumu şüpheliydi Fenerbahçe'de. Mehmet Ekici, Valbuena ve Hasan Ali. Bu 3 futbolcu da antrenmana çıktı. Takımla birlikte çalışmasını yaptı ve görev bekleyecek duruma geldiler. Yalnız Mehmet Ekici'nin biraz maç eksiği var. O nedenle hani yedek kulübesinde otursa bile oyuna girmeyebilir ama Valbuena'ya görev bekleyecek, 11'de olmayacak. Fenerbahçe'nin kadrosu aslında beklenen bir kadro. Çok sürpriz yok. Kalede Volkan var. İki kanatta Isla ve Hasan Ali. Ortada Sadık ve Şikertel. Topal, Mehmet Topal önlerinde. Jailson oynuyor. Dirar ve Moses iki kanatta. Tolgay Vodafone'da eski takımına karşı Fenerbahçe'nin belki de en büyük sorumluluğunu yüklenecek. O top taşıma görevini yüklenecek isim. Forvet'te de Soldado'yu göreceğiz yarınki bugünkü 11'de derbi karşılaşmasında. Ertem Şener, istersen bir iki küçük not da vermek istiyorum ben.
Lütfen.
Fenerbahçe yönetimi yarın tam kadro Vodafone'da olacak. Başkan Ali Koç da orada olacak. Bilindiği gibi saat 15'te de Beşiktaş Başkanı'nın daveti üzerine bir yemek yenecek. Fenerbahçe yönetimi bu maç için ekstra bir prim düşünüyor. Primin rakamı ne olacağı belli değil ama mutlak surette bir galibiyet halinde Başkan Ali Koç'un futbolculara prim vereceğini öğrendik. Ayrıca son yapılan antrenmanda da özellikle Burak karşısında görev alacak olan hem Sadık'ın hem de Şikertel'in de özel bir çalışmaya tabi tutulduğunu, Ersun Yanal tarafından özel bir çalışmaya tabi tutulduğunu belirtelim.
Özellikle Burak Yılmaz'la Şikertel çok karşı karşıya gelir.
2080
Öyle değil mi Abdülkerim abi? Hani fiziksel anlamda da Burak'la Şikertel mevki olarak da daha çok herhalde karşı karşıya gelecek değil mi?
Bence Sadık daha çok yapışmayı seviyor ya.
Hı hı.
Bence Sadık daha çok Burak'ın peşindeki Sadık olacak bence.
Peki.
Öyle tahmin ediyorum.
Evet.
Sadık çünkü biliyorsun değil mi? Ya adamla didişmekten, adama yapışmaktan hoşlanan bir oyuncu tipi.
Evet.
Hem Sadık hem de Şikertel bu konuda özel Beşiktaş'ın en büyük gol silahı Burak Yılmaz karşısında onu etkisiz hale getirmeye çalışacaklar.
Tabii ki öyle.
2024 bilet satıldı Fenerbahçe taraftarına. Onlar da kendilerine ayrılan yerde olacaklar. 16'da Şükrü Saracoğlu stadının önünde toplanacak bu taraftarlar ve 17'de hareket ederek Beşiktaş Vodafone'a gelecekler.
Sezgin Gelmez'e çok teşekkür ederim. Fenerbahçe kadrosu kalede Volkan, Isla, Sadık, Şikertel, Hasan Ali ilk 11'de.
Mehmet Topal, Jailson, Tolgay ilk 11'de. Dirar, Moses ve ileride Soldado Fenerbahçe'nin ilk 11'i bu. Beşiktaş'ın 11'ini bir kez daha hatırlatalım. Sonra Galatasaray'a Fatih Hoca'nın basın toplantısına geçeceğiz. Tekrar derbiye döneceğiz. Karius kalede, savunmanın sağında Gökhan, sol tarafta Adriano, stoperde Miren ve Vida, orta alanda Atiba, Dorukhan, sağda Lens, solda Caner, Kagawa 10 numara ve ileride Burak Yılmaz. Beşiktaş'ın ilk 11'inde bu şekilde ekrana yansıyor. Ricardo Quaresma son 20 dakika maçın gidişatına göre teknik direktör Şenol Güneş'ten görev bekleyen isim sevgili seyirciler. Geçelim Galatasaray'a. Bunları konuşacağız ama hem fazla bekletmeme adına taraftarlar açısından hem de ilk 11'leri ilk yine her zamanki gibi beyaz futbol ayrıcalığıyla verme açısından ekranlarınıza getirdik. Fatih Hoca'nın basın toplantısı hazır mı arkadaşlar? Fatih Terim konuşacak, Fatih Hoca konuşacak. Basın toplantısında pazartesiyle ilgili olarak konuştu. Nedir pazartesi? İşte izleyelim, sonrasında dönelim.
Kolay geçmesi muhtemel bir oyunu zora sokan biz olduk golü atamayınca. Yoksa atağın her türlüsünü denedik. Varyasyonun her türlüsünü denedik. Sağdan, soldan, merkezden aklınıza her gelen. Olmadı. Tabii olmadıkça oyun sıkıştı. Sıkıştıkça biz bastırdık. Onlar savundu. Derken zor olanı yaptık. 95'te çok şükür Allah'a galibiyet golü geldi. Bazen oyun içerisinde attığınız birkaç golden daha değerlidir böyle son saniye, son dakika golleri. Bugün de bize yani Galatasaraylılara çok hoş bir armağan oldu bu. Hak ettik mi? Tabii ki hak ettik 3 puanı. Onun için oyuncularımı kutluyorum esasında. Bu kadar özverili 90-90 gelen birçok oyuncumuz var. Bu bizim için önemliydi. O yüzden tebrik ediyorum tüm oyuncularımı. Fedakarlıkları, istekleri, coşkuları, özverileri için. Kimse bahane bulmadan, sebep bulmadan oyuna asılarak devam ettiği için. Arkadaşlar, Cuma sabahı 9-9.30'da evimize gittik. Yani Bolu'dan itibaren ondan önce çarşamba, pazar, salı, cumartesi geliyoruz. Dünyanın her tarafında derbi pazar oynanır. Biz pazar oynuyoruz. 5-5,5 saatlik yolculuktan gelmemize rağmen herhalde bir bildiği vardır herkesin. Ve biz sezon başından beri 3 kulvarda geliyoruz. Yani bir hafta oturalım, bir dinlenelim falan yok. Bundan da şikayetçi değiliz. Buna da hazırlıklıyız ama açıkçası anlamış değiliz.
Yani hangi teraziye kondu da böyle bir tek şeyi anlayabilirim. O da eğer derbi varsa üçüncü büyük İstanbul'da güvenlik nedeniyle oynamaz. Bu çok doğrudur, mantıklıdır, bildiğim budur ama bize denk geldi.
Sezgin Gelmez, Beyaz TV. Hocam Şampiyonlar Ligi maçlarından önce fikstürünüz Cuma günleri oynanıyordu ve siz o zaman Futbol Federasyonu'yla bunları konuştuğunuzu söylemiştiniz burada. Yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi Cuma sabahı geldiniz. Pazar akşamı bu maça çıktınız. Böyle bir görüşme, bir kopukluk mu var hocam? Yani
Yo, Galatasaray olarak müracaat etmemiş olabilir miyiz? Pazartesi. Ama belki yazılı etmedik ama herhalde. Ya bunu söylemeye de gerek yok zaten. Yani bu onun için. Yani şunu demek istiyorum. Biz yani Cuma geliyoruz ve uzun yoldan geliyoruz. Derbinin pazar oynanması daha mantıklı diye düşünüyorum. Yani dünyanın her tarafında pazar oynanır. Pek pazartesi oynanan derbi çok az, çok nadir. Veyahut başka gün. Öyle değil mi? Yani bilmiyorum ama nasıl diyeyim? <clears throat> Herhalde bir bildikleri vardır, öyle diyelim. Çok da konuyu uzatmak da istemiyorum açıkçası yani. Ben konuşmuyorum sadece. Herkes konuşuyor. Profesyonellerle, profesyonellerle. Herkes konuşuyor. Sadece ben değil. Bütün kulüpler konuşuyor. Gayet medeni şekilde. Zaten bazı maçları soracaklar doğal olarak. Çünkü Perşembe oynayan var, çarşamba oynayan var, salı oynayan var. Şampiyonlar Ligi'nden gelerek söylüyorum. Bu böyledir zaten. Yani çok bunu böyle bir vay konuşuyor, istişare ediyor şeklinde almamak lazım. Herkes konuşuyor. Hem de herkesle konuşuyor. Biz gene profesyonellerle konuşuyoruz. Sormak istediğin oysa cevap da bu. Ya bir şey için konuşmuyoruz. Bunu da söyleyelim de biz olması gereken programları yapmak için konu. Dünyanın her tarafında da böyledir. Ben değil, bütün kulüpler, ikinci B, seri B, seri C, aklına kim gelirse konuşuyor. Yani olayı çok böyle ben sizin ne demek istediğinizi anladım.
bir kayrıldığınızı falan söylemek istemedim hocam.
Yahu ama ben sizin ne demek istediğinizi anladım.
Ya,
Ben de size diyorum ki ben değil, herkes konuşuyor.
anladım.
Öyle demek istemişlerdir zaten diyenler.
Fatih Terim maç sonrasında 1-0'lık galibiyete rağmen sevincini içine gömdü ama söylemesi, kendisine göre söylemesi gerekenleri söyledi. Derbiler pazar günü oynanır. Biz de cuma günü sabah saat 9.30'da evimize gittik. Arada bir cumartesi var, pazar günü maça çıktık diyor. Doğru mu? Haklı mı? Değil mi? Gökmen abi size döneyim. Bu konuda ne diyeceksiniz? Fatih Hoca'nın bu açıklamalarına katılıyor musunuz?
Canım kardeşim, haklı sebepler sonucu değiştirmez. Sonuç ne abicim? Sonuç ne?
1-0 kazandı Galatasaray.
Bitti. Şimdi şöyle bir şey var. Diyor ki ben diyor senelerdir Fatih Terim şu yorumu yapar. Senelerdir UEFA Kupası'nı kazandığı dönemden beri. Şunu söyle. Mesela hiç unutmam. Burada da paylaşmak isterim sizle. 16 Mayıs 2000 senesi UEFA Kupası'nda bir gün önce Danimarka'da, Kopenhagen'da antrenman yapıyorlar.
UEFA Kupası.
Bak. Antrenman yapıyor. Bizim de gazetedeyim. O zaman Sabah gazetesinde çalışıyorum. Hani Fatih Terim'le bir sohbet edelim falan. İki kelime falan alayım ağzından falan. Röportaj yapalım falan gibi. İndim aşağıya. Gittik yanına, ne haber Fatocuğum dedim. İyiyim Göki falan dedi. Ben ona Fato derim, o bana Göki der.
Evet.
Nasıl dedim ya, yarın durum nasıl dedim. İyi mi dedim takım falan. Gökücüm dedi, buraya kadar geldik aslanlar gibi dedi, alıp kupayı gideceğiz falan. Yani böyle kendine güven, takımına güvenen bir hocadır. Şimdi bugün itibariyle gelip de bunları anlatmanın bir mantığı yok. Diyor ki işte biz sabahın köründe işte oradan 4 saat uçakla geldik falan. Değil. Sen her sene Avrupa standartlarında mücadele edebiliyorsan, anladın? O zaman sen bu tip şeylere, bahanelere sığınma hakkın yok. Bitti. Sen aslanlar gibi diyeceksin ki aynen ben şunu beklerdim. Bir tamam orada Fenerbahçe, Beşiktaş, Fenerbahçe pazartesi oynayacak, tamam. Yanlış yapmış olabilirler. Yahut da yanlış gün vermiş olabilirler ama biz gidip de o hani 4 saat orada geldik de uçakta da işte sabahın körü geldik de bilmem ne de yani değil, yanlış. Yanlış. Sen örnek bir hocaysan geçmiş dönemde bu örnekleri sen insanlarla paylaştığın zaman vizyonlarını, ne değil mi, hedeflerini sen Fatih Terim hedefi yahut da vizyonu açısından her zaman takdir gören, anladın mı? Bir ton söylemi vardır Fatih Hoca'nın. Bir tanesi de budur. Ha, ben Avrupa'ya gidiyorsam yani şöyle diyeyim. Okyanusta her zaman okyanusta onlarla birlikte yüzebilmek için, yaşayabilmek için onlarla yüzmeyi öğrenmek zorundasın. Bitti, bu kadar net. Bu kadar net.
Benim bildiğim bir derbi var. 2017'de Galatasaray-Fenerbahçe derbisi pazartesi oynanan bir derbi biliyorum.
Var, evet, bir tane var.
Ya şimdi var tabii canım ya, var ya.
Ama Beşiktaş'a bakın.
Haklı, Fatih Hoca'nın haklı tarafı şu.
Beşiktaş'a bakın çok var.
Haklı tarafı şu.
Hocam 8 dakika aşmışız reklamı.
Efendim.
Reklamdan sonra uzun uzun
Of aşma abi aman ha.
Ne?
konuşalım mı?
Aman.
Fatih Hoca'nın haklı tarafını söyleyeyim 30 saniyede.
Söyleyin.
Şu var.
Evet, ondan sonra reklama gidelim.
Doğrudur. Hem Beşiktaş-Fenerbahçe maçı hem de Galatasaray Akhisar maçı aynı gün oynanamaz. Güvenlik nedeniyle büyük bir metropolde. Bu tamam. Niye biz pazarda derbi pazartesi diyor? Çünkü biz de sabaha karşı geldik. Fenerbahçe de St. Petersburg'dan sabaha karşı geldi. Niye biz diyor pazartesi oynamıyoruz da onlar pazartesi oynuyor?
Niye biz?
Kupa var hocam.
Ne bu?
Çarşamba kupa maçı var.
Allah bir dakika, Perşembe yap kupayı.
Şimdi bir
Belki ona göre
Ne
dakika,
takvimle alakalı.
olacak? Perşembe yaparsın kupayı.
Ya hocam nedir bu Allah
burada yanlış Ahmetciğim. Ben sana
Reklam.
aşkına?
katılmıyorum. Bir dakika.
Hocam reklam.
Ben sana katılmıyorum.
Hocam kesmek zorundayım.
Ya aynen vallahi ya.
Galatasaray'ın oynadığı şey Akhisar küme düşmeye en namzet aday.
Öyle bir şey yok. Futbolda işte küme düşme
Reklam.
Ya hadi ya bırak.
94'te oldu.
Reklamdan sonra
Ya
Ben Sinan'a
konuşuyoruz.
boş ver abi, bırak,
katılıyorum.
Fotoğraflarınızı
katılmıyorum.
Ahmet Hoca'nın ultra aslanlığı üstünde bugün.
bekliyoruz. Beyaz Futbol Saatimiz etiketiyle bekliyoruz.
Hakikaten yani ya. Bravo Gökmen abi.
Instagram'dan Sinan Engin'e bol bol yazabilirsiniz. Instagram'dan DM atabilirsiniz.
DM atmasınlar.
Bol bol DM atabilirsiniz. Bana Instagram'dan yazabilirsiniz Ertem Şener, Ahmet Çakar'a ve Abdülkerim Durmaz'a. Reklama gittik. Reklamdan sonra çok büyük sürprizler var. Bizden ayrılmayınız.